İşte sö- Beyler, Osimhen transferinin perde arkası. Burada Galatasaray'ın bütün hile hurdaları <laughs> belli oluyor.
<laughs>
Burada burada Osimhen nasıl altı milyon euroya geldi belli oluyor. Hadi bakalım.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Hadi abi, ne alaka Aura Sebilyon buraya ne alaka? Kim alacak Aura Sebilyon? Kısa paslar videosuna bir de sponsor olmuşsunuz ya.
Lagos, Nijerya'da
Mesela gerçekten bu videoyu izleyip biri diyecek mi Aura Sebilyon almam lazım benim.
Evet diyeceğim.
Benim evime Aura, Aura Sebilyon almam lazım. Di- var mı yani bunu diyecek bir kişi bile?
Hayır. Yo, benim var, alma.
başlayıp yirmi üç yıl sonra Napoli'ye Serie A şampiyonluğunu getiren bir kariyer.
Biz aldık.
In area Osimhen!
yüz milyon euro değere ulaşıp dünyanın en değerli dördüncü santroforu olan,
Victor Osimhen spacca la porta!
Alır.
Victor Osimhen.
yönetim ve taraftarın sevgilisiyken istenmeyen adama dönüşen ve sonu sarı kırmızılı renklere uzanan emek,
Una perla di classe assoluta!
başarı ve drama içeren eşsiz bir hikaye. Galatasaray'ın yeni transferi Victor Osimhen nasıl futbola başladı? Nasıl dünyanın en değerli forvetleri arasına girdi? Nasıl yıllar sonra şampiyon yaptığı Napoli'den dışlandı ve Galatasaray'a nasıl geldi? Tüm soruların cevabını vereceğimiz yeni Kısa Paslar videosu hazırsanız başlıyor.
Che gol! Victor Osimhen!
yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde
Güzel başladı video. Boş yapmayın chatte, izleyelim bu videoyu. Güzel başladı.
Nijerya'nın Lagos şehrinde doğan
Ya beyler bir şey diyeceğim ya. N B A'yi ben kimle oynayacağım? Tek başımayım ha.
Şinasi var. Şinasi
Şinasi
Oynamayacağım.
oynuyor.
Şinasi'ye yazdım WhatsApp'tan da Şinasi bana cevap vermedi.
Vay be.
Oğlum geçiyordu dün ya. O yüzden olabilir.
Sinco'ya yazdın mı?
Sinco N B A oynuyor mu?
Ee, oynar herhalde.
Ya
Öyle bir şey yok ya.
Victor Osimhen altı kardeşin en küçüğü.
Gelelim abi biz N B A'ye.
Kökleri Güney Nijerya'ya uzanan ailenin soyadı
Siktir git.
sen N B A oynamayı mı biliyorsun? <laughs>
Abdullah sen basketi mi biliyorsun ya?
Oo.
Oğlum ben basketçiydim lan.
Ne diyor lan? Chat ne diyor? Bu ne diyor?
Ya abi onlar bilmez ki senin o uzun kollu karakterini falan.
Tanrı iyidir anlamına geliyor. Güney Nijerya'dan çıkan her ünlü futbolcu gibi Victor da fakir bir ailenin emektar çocuklarından.
Ah kapak.
Alper Baysın.
Öyle ki Lagos'un en büyük atık bölgelerinden olan Olusosun'da çocukluğunu geçiren
Alper Bison gelirse gelir ya kral.
Bu damlar.
Victor, abisi spor gazeteleri satarken ablalarıyla su satmak üzere sokaklara düşüyor. Trafikte arabaların arasına
Eskiden Mafik oynardı da Mafik de oynamıyor galiba.
girerek eve para götürmeye çalışan Victor'un hayattan yediği ilk
Ah lan.
Vay be, vay be.
büyük darbe küçük yaşta annesini kaybetmesi oluyor.
Millet nerelerden geliyor abi.
Victor o dönemi şu sözlerle anlatıyor.
Allah rahmet eylesin.
Ekim ayında annemi kaybettik.
Amin amin amin.
Yılını bile hatırlamıyorum. Küçüktüm. üç ay sonra da babam işini kaybetti. Ailemiz için zor bir dönemdi. Gündüz kardeşleriyle çalıştıktan sonra kazandıkları bütün parayı birleştirip en büyük ablalarına verdikleri o ablanın evi çekip çevirdiği bir hayat. Hayatının bir kısmının hayatta kalma mücadelesiyle geçtiğini söyleyen Nijeryalı bugün bu yaşadıklarının onu o yapan şeyler olduğunu da ekliyor. Futbola olan aşkı bölgenin en önemli futbol müesseselerinden olan Olusosun İlkokulu'na götürüyor onu. Her sabah Victor ve onun gibi birçok çocuk Erken saatte kalkar, Olusosun bölgesinin yerel futbol starı olan Victor'un abisi Andrew'u izlemek üzere futbol sahasına akın edermiş. Victor'un haliyle futbolu öğrendiği kişi de abisinden başkası değil. Onun yeteneğini fark eden Andrew, Victor'un futbol eğitimini karşılamak üzere okulu bırakıp iş hayatına atılarak büyük bir fedakarlık ortaya koyuyor. Öyle bir fedakarlık ki ileride karşılığını fazlasıyla alacağı bir fedakarlık. Victor'un küçükken büyük bir Chelsea hayranı olduğunu da burada bilgi
Çakma forma almış.
notu olarak eklemek gerekir. Hatta idolü de Didier Drogba. Küçük bu köklü İngiliz ekibini izlemekle geçen Victor için Chelsea hikayenin devamında Galatasaray'a gelmesinde de ön ayak olan nedenlerden.
Doğru abi.
Ailesinin maddi durumu Victor'un futbola olan aşkını hiçbir zaman yıldırmamış. Hatta hafta sonları sıkça çöplüğe gider krampon ararmış Victor ve arkadaşları.
Vay be.
Onca çaba ve emeğin karşılığının alınma vakti de yavaş yavaş geliyordu bir yandan. Futbol
Tırnak tırnaklarıyla kazımış adam beyler.
yeteneği yerel scoutlar tarafından hızlıca fark edilen Victor, Lagos'taki en iyi forvetler akademisinde davet ediliyor iki bin on üç senesinde.
Gerçek hayat hikayesi vallahi, helal olsun.
Buradaki olağanüstü performansı iki bin on dörtte Nijerya'nın sembol futbolcularından Emmanuel Amuneke'nin başında olduğu Nijerya U on yedi milli takımına davet almasına vesile oluyor.
Tövbe tövbe.
Victor o andan itibaren frene hiç basmıyor. Şili'de düzenlenen U on yedi FIFA Dünya Kupası elemelerinde takımının turnuvaya katılmasında da büyük bir rol oynuyor hatta.
Emanuel Amuneke.
Elemelerdeki üstün performansı da cabası. Victor iki bin on beşte düzenlenen Dünya Kupası'nın sonunda takımıyla kupayı kaldıran isim on golle turnuvanın en golcü oyuncusu ve gümüş top ödülünün de sahibi oluyor. iki bin on beş U on yedi Dünya Kupası'ndaki performansıyla dikkatleri üzerine çeken Victor o sene Avrupa'da da birçok kulübün radarına girecekti. Öyle ki Tottenham,
Bak hala aşağıdan su arıtma reklamı yapıyor ya.
Arsenal ve Manchester City gibi dünya devleri onun için yarışa girerken Victor verdiği kararla herkesi şaşırttı.
Kırıldı gene.
iki bin on beş Afrika yılın en iyi genç oyuncusu ödülünü kazandıktan kısa bir süre sonra takvimler Ocak iki bin on altıyı gösterdiğinde Alman kulübü Wolfsburg'a imzayı atmış ve bu kararını kulübün verdiği güvenceler ve mali paketin ailesi için önemli bir moral kaynağı olmasına
Kardeşim sen de kasa reklamı yapıyorsun, ne taktın? Ya aynı şey değil ki kardeşim, bağlantılı bilgisayar, oyun moyun, C S. Ya bu ben bu nasıl bir şey? Bu arada şeye hiçbir lafım yok kısa paslara. Tertemiz para abi. Cebe koymuşlar Indira Gandhi tertemiz. Bu nasıl bir şey biliyor musun?
İndire geldi.
Benim Maybelline New York reklamı yapmam gibi bir şey.
E uyar abi sana, niye olmasın?
Maybelline New York.
bağlamıştı Victor. Ayrıca Avrupa'nın en iyi kulüplerinden herhangi biri
Yakışır abi bu arada. Maybelline.
yerine Wolfsburg'da oynamayı tercih ettiğini de eklemişti. Fakat Wolfsburg kariyeri onun için pek iyi başlamayacaktı. Almanya'daki ilk maçına çıktıktan sonra ameliyat gerektiren omuz sakatlığı sezonu kapatmasına neden olurken bir sonraki sezona hazır girmek isteyen Victor bu sefer de hastalanacak ve sezon öncesi kampını kaçıracaktı.
Mario Gomez.
Jrokez gay misin?
yüz bin dolara bir haftalığına gay olurum bu arada ama vermem, onu söyleyeyim. Yani Maybelline New York olayına girerim yüz bin dolara. Bir hafta her yayın iki saat.
En kötüsü de Nijerya'nın iki bin on sekiz Dünya Kupası kadrosundan çıkarılacak ve turnuvayı hastaneden izlemekten ileri gidemeyecekti. Yaşadıkları performansına oldukça yansıyan Victor, Wolfsburg'da tamamladığı golsüz on yedi maçın ardından yeni bir meydan okuma arayışındaydı. Belçika kulüpleri Zulte Waregem ve Kulüp Brugge'da deneme antrenmanlarına çıkan Victor, sağlığından bir darbe daha yiyecek ve sıtmaya
Makyaj yayını.
Kaç abonede yaparsın abi?
yakalanacaktı. Bu nedenle iki kulüpten de red alan Victor kariyerindeki momentumu bir
Çete cimcif var mı yazıyor. Terbiyesize bak ya.
türlü yakalayamamıştı. Ta ki Belçika ekibi Charleroi yirmi iki Ağustos iki bin on sekizde onu bir sezonluğuna kiralayana dek. Charleroi'de çıktığı otuz altı maçta yirmi gol atıp dört de asist üreten Victor yeniden doğmuştu adeta. Sezon sonunda Charleroi Victor'un üç nokta beş milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullandı ve onu yirmi iki nokta kırk milyon euroya adını tekrar dünya futboluna duyuracağı Lille'e sattı. Fransa'nın bu şairane şehri Victor Osimhen için sadece bir basamak olacaktı. otuz sekiz maç, on sekiz gol ve altı asistlik performans onu İtalya'nın gök mavi şehri Napoli'ye uçuracaktı. iki bin yirmi yirmi bir yaz transfer döneminde tam yetmiş yedi nokta beş milyon euroya Napoli'ye transfer olan Victor hala kulüp tarihinin en pahalı transferi konumunda. Napoli'deki ilk sezonunda yeniden nükseden omuz sakatlığı ve koronavirüs nedeniyle yirmiye yakın maç kaçırmış olan Victor yine de otuz maça çıkıp on gol atma ve üç de asist yapma başarısı göstermişti. Victor'un acelesi yoktu. Avrupa'nın en elit forvetlerinden birisi olması kademe kademe gerçekleşecekti. Napoli'deki ikinci sezonunda vitesi ikiden üçe çıkaran Victor bu sefer de otuz iki maçta on sekiz gol atıp altıda asist yapmıştı. Üçüncü sezonda ise Napoli Victor Osimhen'in önderliğinde tarih yazacaktı. Vites artık beşteydi. otuz dokuz maçta otuz bir gol ve beş asistlik olağanüstü bir performans gösteren Victor sadece kendisini kanıtlamakla kalmamış, Napoli şehrine otuz üç yıl sonra Serie A kupasını da getirmişti. Gelelim hepimizin merak ettiği asıl konuya. Victor Osimhen ve Napoli arasında neler yaşandı? Bilinenin aksine Victor ve kulüp arasındaki gerginlik sezon başı kampından itibaren süre geliyordu. Victor'un temsilcisi Roberto Calenda sezon öncesi kampı sırasında Victor'un sözleşmesinin iyileştirilmesi için Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis ile birkaç görüşme yapmıştı. İki tarafın orta noktada buluşmaya yakın olduğu ve bazı medya kuruluşları tarafından anlaşmanın tamamlandığı bile konuşuluyordu.
Bu adam çok boş yapıyor ya.
Fakat Victor'un iki golle yıldızlaştığı ligin ilk maçı Frosinone deplasmanının ardından yaptığı açıklama hem taraftarlar hem de yönetimin aklını karıştırmıştı. Victor ile yönetimin arası ilk olarak burada patlak verecekti. üç birlik galibiyetin ardından Victor'un patron başkan, hala yeni bir sözleşme üzerinde pazarlık yapıyoruz. Ne olacağını transfer döneminin sonunda göreceğiz. Şimdilik bir Napoli oyuncusuyum ve önemli olan da bu. Geçmişte olduğu gibi bu takıma kalbimi ve ruhumu vereceğim. Ne olacağını göreceğiz sözleri İbre'yi Victor'un yeni sözleşme imzalamasından yönetimle anlaşamaması durumundaki potansiyel ayrılığa çevirmişti. İkinci kriz ise sıfır sıfır tamamlanan Bologna maçından sonra yaşanmıştı. Geride kalan sezonun şampiyonu lige iki galibiyetle başlasa da Üçüncü hafta evinde ezeli rakiplerinden Lazio'ya kaybetmiş, dördüncü hafta Genoa ile iki iki berabere kalmış ve beşinci haftayı da Osimhen'in kaçırdığı penaltı sonucu beraberlikle kapatmıştı. üç haftadır gol yollarında suskun olan Osimhen kaçırdığı penaltıyla tepki çekmiş, o ise suçu onu oyundan erken alan dönemin teknik direktörü Rudi Garcia'da aramıştı. Yine de çıkan bu yangın hızlıca durulur gibi olacak ve Rudi Garcia'dan özür dilediği aktarılan Osimhen yönetim tarafından herhangi bir cezaya çarptırılmayacaktı. Durulur gibi olmuş diyoruz. Çünkü maçtan sonra Napoli sosyal medya ekibinin yapacağı yangına körükle gitmekten başka bir şey değildi. Bologna maçından üç gün önce Osimhen'in Hindistan cevizine benzetildiği dalga geçer nitelikteki paylaşıma sessiz kalan Osimhen ve temsilcisi için Bologna maçından
Yani bunu sosyal medya hesabı nasıl yapabilir ya? Bunu yani official ya, bir de hani resmi sosyal medya hesabı nasıl yapabilir ya bunu?
Çok saçma ya.
Mal mısın? Nasıl bir malsınız lan? Nasıl bir eşeksiniz ya? Kendi oyuncunuz lan. Lan kendi oyuncunuz olmasını geçtim. Herhangi bir oyuncuya bir takım sosyal medya hesabı bunu yapamaz ya.
sonra oyuncunun kaçırdığı penaltıyla dalga geçen paylaşım bardağı taşıran
Bir de Kepkap'tan yapmışlar gibi herife.
İnanılmaz.
son damla olmuştu. Bu paylaşımdan sonra oyuncunun temsilcisi iki paylaşım içinde Napoli kulübüne karşı yasal işlem başlatılacağını duyurdu. O günden sonra Osimhen ve Napoli yönetiminin arası eskisi gibi olmayacaktı. Oyuncu performansında ciddi bir düşüş yaşayacak, aldığı süreler azalacak, hamstring sakatlığı ve Afrika Kupası dolayısıyla birçok maçı kaçıracaktı. Sezon ortasında gelindiğinde
Ryan Kent'e Hindistan cevizi de şey yapamayız ki, alınmaz o ya.
yönetim Victor'a istediği kontratı verse de onun kararı kesindi. otuz üç yıl sonra Serie A şampiyonu yaptığı Napoli'den ayrılacaktı. Yönetim iyi bir teklif gelmesi durumunda onu göndermeyi kabul edeceklerini söylese de o teklif hiç gelmedi ve Osimhen sezon sonunu Napoli'de tamamladı. Yaz transfer sezonu geldiğinde akıllardaki soru artık Victor Osimhen gidecek mi kalacak mıdan ziyade nereye gideceğiydi. Oyuncu uzunca bir süre Al Ahly ve Chelsea ile görüştü. Al Ahly oyuncu tarafıyla ve Napoli yönetimiyle görüşmeleri iyice ilerletti ve taraflar anlaşmaya bile vardı. Osimhen dört yıllık bir sözleşmeye imza atacak ve senede kırk milyon euro kazanacaktı.
Derbi sonrası kokonat paylaşımı gelir mi be et hype? Kral ben yayındayım ya. Çağrı abi kapattı diye biliyorum ama.
İyi yayınlar Çağrı abi. İyi yayınlar abi.
Ayrıca Arap kulübü Osimhen için Napoli'ye seksen milyon euro
Kapadı.
Alışkanlık olmuş herhalde.
bonservis bedeli ödeyecekti. Fakat Napoli yönetiminin son andaki beş milyon euroluk ekstra talebi Al Ahly'nin görüşmeleri durdurmasına sebep oldu. Bunun ardından Osimhen'in kulüp başkanı Aurelio De Laurentiis'i defalarca arayıp kavga ettiği bile iddia edildi.
İyi yayınlar Oğuz abi. Eyvallah kardeşim.
Napoli başkanı De Laurentiis'in nasıl bir deli olduğunu bilenler bilir. Yönetimi Osimhen arasındaki bağlar artık iyice kopma noktasına gelmişti. Öte yandan çocukluk kulübü Chelsea ile görüşmeler sürse de bu sefer de Osimhen Chelsea ile sözleşme şartlarını anlaşamadı.
Koptu koptu.
Al Ahly onun yerine Ivan Toney'i transfer etmesinin ardından Osimhen için Al Ahly kapısı da tamamen kapanmış oldu. Osimhen'e son şok Napoli'nin yeni teknik adamı Antonio Conte'den geldi. Conte takıma çok sevdiği Romelu Lukaku'yu yine çok ciddi bir bonservis bedeli karşılığında transfer etmiş ve Osimhen'i Napoli'nin yeni sezon kadrosuna dahil etmemişti. Osimhen bu olaydan sonra adeta bir girdapın içine girdi. Avrupa'nın beş büyük liginde transfer tahtası kapanmış ve Osimhen için Arabistan, Türkiye ve transfer tahtası açık olan diğer liglere gitmek
Olaylara bak ya.
Şansa bak be.
veya kış transfer dönemine kadar futbol oynamamak dışında bir başka seçenek kalmamıştı. Oyuncu bir başka Arap kulübünden teklif beklerken Galatasaray onun için devreye girdi. Ülkemizde transfer tahtasının açık olması, Galatasaray'ın Icardi, Mertens, Torreira, Davinson gibi yıldızlarla dolu kadrosu ve ülkemizi UEFA Avrupa Ligi'nde temsil edecek olması Osimhen için altın değerinde bir fırsattı adeta.
Ulan olan Kerem Aktürkoğlun'a oldu ya.
Oyuncuyla teması kurduktan sonra görüşmeleri hızlıca yöneten
Adam bir anda kendini Benfica'da buldu. Neye uğradığını şaşırdı valla.
Senin için biz yaşayalım kardeş.
Galatasaray yönetimi dünyanın en değerli dördüncü
Seneye Beşiktaş'ta.
Bir saate Benfica'ya gitti ya abi.
santraforu Victor Osimhen'i bir yıllık kiralık olarak kadrosuna kattı. Fabrizio Romano Napoli ile sözleşmesini bir sene uzatan ve bu yeni sözleşmedeki çıkış maddesini yüz otuz milyondan yetmiş beş milyon euroya düşüren Osimhen'in planlarının Ocak ayında çıkış maddesini ödeyerek kendisini kadrosuna katacak bir kulüp bulmak olduğunu söylese de Victor Galatasaray ile bir yıllık kiralık kontrata imza attı. Transferin mali yönüne baktığımızda ise bu anlaşmanın Galatasaray için büyük bir win-win transferi olduğunu söyleyebiliriz. Oyuncu için herhangi bir kiralama bedeli ödemeyecek olan Sarı Kırmızılıların Osimhen için karşılayacağı tek bedel oyuncunun maaşının dokuz on milyon euroluk kısmı. Kerem
dokuz on milyon diyor beyler. Hani altıydı?
Aktürkoğlu transferinden elde edilen gelir ve Osimhen'in vereceği potansiyel katkının maddi getirileri göz önüne alındığında bu rahatlıkla altına girilebilecek bir taş.
Bu arada bunu herkes yanlış anlamış lan. Ee, bu maskedeki renkleri yanlış anlamış insanlar.
Takım değil mi?
Orada yo- orada gönderme yapmışlar. Real Madrid'e, Chelsea'ye, Paris'e falan.
Aynen.
Alamadılar falan fistan diye gönderme yapmışlar.
Maddi getirileri göz önüne alındığında bu rahatlıkla altına girilebilecek bir taş. Galatasaray'ın Osimhen'le nasıl bir oyun planı benimseyeceğini ve oyuncunun saha içi özelliklerini anlattığımız yüz saniye videomuza da karttan ulaşabilirsiniz. Peki siz Galatasaray'ın yeni çileği hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Osimhen Galatasaray'a nasıl bir katkıda bulunur? Ocak ayındaki yol haritası nasıl olur? Yorumlarda tartışalım. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.
Türkiye'nin lider su arıtma markası
Sardı ha.
Teşekkürler Aura.
Aura Sebilon Unique sundu.
Tamamdır.
Türkiye'nin lider su arıtma
Abi yürü git, bizi rahat bırak ya.
Ya fazladan reklamı da yapıyor ya.
Allah Allah.